Seherde alemi seyire daldım, çiğ düştü ıslandım şafak atarken. Kainatta eşsiz ahengi buldum, duruldum, uslandım şafak atarken. Tabiat uykudan uyanır iken, elvan elvan renge boyanır iken, duygular doruğa dayanır iken, gönülden hislendim şafak atarken. Güneş dört bir yana ışık saçmıştı, garip kuşlar yuvasından uçmuştu, dağlar denizlere kucak açmıştı, boşluğa yaslandım şafak atarken. Dolaştım alemden aleme geçtim, gönül bahçesinin gülünü seçtim. Bunca zaman orada ne yedim içtim, ne ile beslendim şafak atarken. Sahibi bir nizam etmiş hediye, mihnet yoktur üçe, beşe, yediye. Aşık Selami de burada diye, cihana seslendim şafak atarken. Cihana seslendim şafak atarken.